Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Doors'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi önceki bölümde 90. kapıya gelmiştik. Şimdi son 10 kapıyı oynayacağız sizlerle birlikte. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bismillah deyip giriyoruz. Arkadaşlar, son 10 kapıda yapmanız gereken her odada bir dolabın yanında bekleyip 17'ye kadar saymak. Eğer rush gelmiyorsa devam edebilirsiniz. 17'ye kadar saymanıza gerek yok. Sesini duyduğunuz anda dolaba girin ama bunu her odada son 10 kapıda yapmanız lazım. Yoksa rush sizi yer. Ayrıca son 10 kapıda elinizde çakmak, fener gibi ışık üreten bir şey bulundurmanız lazım ki kapanlara dikkat edesiniz. Biliyorsunuz son 10 kapıda kapanlar oluyor ve basarsanız bayağı canınız da gidiyor. Ayrıca rush geliyor olabilir. Bu son 10 kapıda biliyorsunuz normalde önceki son 10 kapı olmayan diğer kapılarda rush geldiğinde sesini duydun, yani ışıklar yanıp söndüğü anda girmemeniz gerekiyor. Çünkü eğer çok erken girerseniz de dolap size atabilir. O yüzden sesini duyduğunuz anda girmeniz lazım. Ama burada ışıklar da yanıp sönmüyor. O yüzden direkt sesini duyduğunuz anda gireceksiniz. Beklememeniz lazım. Çünkü anında geliyor. Ve muhtemelen bu kapıda gelecek gibi. Geldi gördüğünüz gibi. Ve sesini duyduğunuz anda girmeniz lazım. Çünkü az önce gördüğünüz gibi anında geliyor. Ve anında geldiği için de ölmeniz bir o kadar da şanslı oluyorsunuz ölme konusunda. Ölmek isteyenler varsa bence en başı olsun. Buram bu arada. Buram. Tamam arkadaşlar. Normalde ben şimdi biliyorsunuz az önce demiştim size. Her kapıda dolabın orada bekleyin. Rush gelebilir diye. Ama az önce beklemedim. Neden? Çünkü çok düşük bir şanslı oluyor bu. Şimdi normalde iki kapıda bir geliyor Rush bu son 10 kapılarda genelde. Ama çok düşük bir şansla her kapıda da gelebiliyor. Ama yine de sizin her kapıda yapmanıza gerek yok. İki kapıda bir yapın yeterli. İki kapıda bir yapın yeterli. Ama şansınıza güvenmiyorsanız her kapıda yapın yani. Ben güveniyorum. Şu an iki kapı geçti. Şimdi yapıyorum. Hatta üç kapı oldu büyük ihtimal. Muhtemelen gelecek.
Gelecek mi? Gelmedi. Tamam ama diğer odada net gelecek. Eminim. Burada değil. Şura. Ayrıca çakmak gitti. Sıçtık. Tamam, Ice var. İnşallah Screech gelmez. Rush gelecek büyük ihtimal. Geldi. Aa, fake kapı. Abi bura mı? Değil. Değil. Tamam, diğerine giriyoruz. Ice var. Kapan yok. Tamam, bunu ben şansıma güveniyorum. 97-98'e gireceğiz. Tamam. Şimdi yapıyorum. Arkadaşlar son iki kapı. Şu an bekliyorum ama gelmiyor gibi, yine de biraz daha bekleyelim. Tamam, gelmiyor. Bu arada 17'ye kadar saymanıza da gerek yok. Ama isterseniz yapabilirsiniz bu arada. Ben yine de bekleyeyim. Son 99. kapı olsa da bekleyelim. Bir kere çünkü bana gelmişti, az kalsın ölüyordum. Gelmiyor gibi ama bekleyelim. Yani gelmiyor. İlginç. İlginç. Ve arkadaşlar o çoğu kişinin göremediği, ya şansı yüzünden, yani ya kötü şansı yüzünden ya da beceremediği için o çoğu kişinin göremediği 100. kapıya geldik. Burayı isterseniz elinizde maymuncuk varsa maymuncukla açın. Sonra burayı da açın. İsterseniz burayı da açabilirsiniz. Buna gerek yok. Bakın, maymuncuğunuz yoksa burayı açamazsınız. Açmanız için de şuradan figür geliyor. Şu kola çektiğinizde. Yukarıda da anahtar var bir tane. Orayı bununla açabilirsiniz. Yani yukarıda mıydı yoksa şurada mıydı hatırlamıyorum ama muhtemelen burada.
En arka odalarda bir yerde. Oradan o anahtarı alıp burayı açmanız lazım. Sonra bulduğunuz bataryaları buraya yerleştiriyorsunuz. Şu an 10 tane batarya bulmanız lazım. Bende 0 tane var. Ayrıca bataryaların hepsi bu taraftaki odalarda değil. Yukarıda da 2-3 tane olabilir. Bu kapıyı maymuncukla açtığınız için ya da açarsanız yani şu kola bastıktan sonra, tamam mı arkadaşlar? Figür geliyor ya. Bakın geliyor şimdi. Şu tarafa doğru koşun, eğilin. Şu köşede bekleyin. Bu buraya girmeyecek. Gidecek. Ve sadece orada dolaşacak. Ve siz şimdi ilk önce yukarı çıkıyorsunuz. Çünkü yukarıya bu gelemiyor. Rahat olarak şu yukarıdaki bataryaları alabiliyorsunuz. Bu arada burada ayağa kalkabilirsiniz. Burada sizi duyamıyor. Allah Allah lan lan. Arkadaşlar yukarıda hiç batarya yok. Yani normalde olur. Hatta düşük bir şansla 3 tane de olabilir. %75 şansla burada bir tane olması lazım. Ama bende o yokmuş. <laughs> Arkadaşlar ayrıca bilmeyenler için buradaki aşağı kata çok yani 2 yıl önce falan inemiyordunuz. Daha Roblox kapanmadan önce aga be. Buraya inemiyordunuz ama artık inebiliyorsunuz. Bilmeyenler için buraya istediğiniz herhangi bir eşyayı koyabilirsiniz. Bir dakika lan. Sesi niye çok yakınlaştı bunun? Buraya gelmemesi lazım. Tamam. Arkadaşlar buraya istediğiniz herhangi bir eşyayı koyuyorsunuz. Şöyle E'ye basılı tutarak. Ben önceden koydum ve almadığım için burada duruyor. Bu arkadaşlar ne diye sorarsanız. Bir dakika lan. Niye koşuyor? Koşuyor bu. Neden? Tamam arkadaşlar bu elimde tuttuğum vitamin. Ama buraya koyunca böyle oluyor. İçerseniz ne olduğunu bilmiyorum. Ben de şu anda sizlerle birlikte deneyeceğim. Etraf mavi mi oldu? Bana mı öyle geldi? Aydınlandı mı? Etraf. Oha! Arkadaşlar. X-ray veriyor size bu.
Bir dakika lan. Bakın arkadaşlar, ben ayağa kalkınca koşuyor. Takıldı. Oha arkadaşlar, X-ray. Tamam, buraya vitamin koyalım. Bir tane daha vardı sonuçta bende. Arkadaşlar bu özelliği ben de yeni keşfediyorum. Şu an koşunca gelmiyor bakın. Az önce koştu geldi. Neyse arkadaşlar, biz işimize dönelim. Mal mal şeyler yapmayalım burada şimdi. Ama mükemmel bir şey yani. X-ray. Yani normalde X-ray almanız için sizin 1000 kapıya gitmeniz lazım. Ama 1000 kapıya gerek kalmadan biz X-ray'imizi aldık. Sağ ol, teşekkürler oyun. Figürden kolayca kaçacağız. Bataryaları da kolayca bulabileceğiz. Pıs dedi de bir dakika lan. Güzel bir özellik. Sonsuza kadar sürüyorsa da daha da güzel, hatta sonsuza kadar sürüyorsa. Geliyor bu arada. Aa, full mavi olarak görüyorum. Bir dakika, şuradan geçsin, arkasından gidelim. Tamam, dur dur dur. Şuradan geçecek şimdi. Ben neden batarya bulamadım oğlum ya? Yukarıda batarya olması lazımdı. Ama yoktu. Şimdi şuradan geçebilir. Geçiyor mu? Geçiyor. Tamam, arkadan sızalım şu tarafa doğru. Allah, sıçtık mı? Sıçtık. Sıçtık mı? Sıçtık. O beni göremiyor ama ben onu görebiliyorum. Buraya geliyor. Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Hemen şuraya girmemiz lazım. Arkadaşlar dediğim anahtar da büyük ihtimal burada oluyordu. Şu an nerede olduğunu unuttum ama muhtemelen burada oluyordu. Geliyor. Güzel özellikmiş bu arada. Bu sonsuza kadar mı devam ediyor bilmiyorum ama derken bir dakikadan nasıl? Tam arkasından gidip şunları, Allah Allah ya. Arkadaşlar öldük. Ama arkadaşlar oraya döneceğini ben nereden bileyim ki? Neyse, 100. kapıya geldik. Muhtemelen 100. kapıda çoğunuz ne yapacağını zaten biliyor. Gördüğünüz bataryaları topluyorsunuz ve o kapıya yerleştiriyorsunuz. Abi videoda ölmemiz çok kötü olmadı mı?
Neyse 12 dakikada buraya kadar geldik. Yani ikinci bölümde buraya kadar geldik. İkinci bölümde 12 dakikada 10 kapı geçip son kapıya geldik. Birinci bölüm 30 dakika sürdü. Ama muhtemelen ben o videoyu biraz keserim. Neyse o zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum. Lobiye dönelim. Lobide kapatalım videoyu. Daha iyi olur. Ve arkadaşlar lobideyiz. Hatta dışarı çıkalım. Bir dakika, buradan değil şuradan. Arkadaşlar Doors'ta 100 kere ölenler bu videoya like atsın. Çünkü Doors'ta 100 kere ölmek çok zor. Ben bile 39 kere ölmüşüm yani. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.